Korkularımızdan hemen kurtulmak, çoğu zaman pratikte çok kolay bir şey gibi görünse de, derinlemesine bir yaklaşım gerektirir. Çünkü korkular, genellikle geçmiş deneyimlerimizden ya da bilinçaltındaki endişelerden beslenir ve bu yüzden yüzeysel bir çözümle ortadan kalkmazlar. Ancak bu korkularla başa çıkmak için atılacak bazı adımlar, kısa vadede bile etkili olabilir. Korkularımızı hemen terk edebilmek için ilk adım genellikle korkuyu kabullenmektir. Korkuyu reddetmek ya da yok saymak, daha fazla gerilime ve belirsizliğe yol açar. Korku, duygusal bir tepki olduğu için onun varlığını kabul etmek, onu daha iyi anlamamıza yardımcı olur ve bu sayede korkunun üstesinden gelme sürecine başlamak daha kolaylaşır. Korkularla başa çıkmak için bir diğer önemli adım, korkuların kaynağını incelemektir. Hangi düşünceler ya da anılar bu korkuyu tetikliyor? Korkuyu doğuran sebepleri keşfetmek, ona dair daha net bir farkındalık yaratmamıza olanak tanır. Birçok durumda, korkunun kendisi gerçek bir tehditten ziyade, zihnimizde oluşturduğumuz bir senaryo olabilir. Bu yüzden, korkunun kaynağını anlamak, ona duyduğumuz gücü azaltabilir ve kontrolümüz altına alabiliriz. Korkuları kontrol edebilmek için nefes ve gevşeme tekniklerine başvurmak da oldukça etkili bir yöntemdir. Korku, vücutta yoğun bir stres yanıtı oluşturur. Bu da fiziksel olarak kasların gerginleşmesine, kalp atışlarının hızlanmasına ve nefesin kısalmasına yol açar. Derin nefes alarak vücudu sakinleştirmek ve zihni rahatlatmak, korkunun etkisini hafifletir. Nefes teknikleri, özellikle panik anlarında büyük bir rahatlama sağlayabilir. Aynı zamanda gevşeme teknikleri, korkunun fiziksel etkilerini azaltarak zihinsel dengeyi yeniden sağlamak için faydalıdır. Korkularımızla yüzleşmek de önemli bir adımdır. Korku, bazen sadece uzak durdukça büyür. Korktuğumuz şeyle yüzleşmek, onun ne kadar gerçek ya da gerçek dışı olduğunu keşfetmemizi sağlar. Bu, korkuyu daha yönetilebilir bir hale getirebilir. Yüzleşmek, adım adım ilerlemek anlamına gelir. Küçük ve kontrollü adımlarla korkunun kaynağına yaklaşmak, sonunda korkuyu kontrol edebilmemizi sağlar. Korkularımızla mücadele ederken, destek almak da büyük bir fark yaratabilir. Korkular, bazen yalnız başımıza aşılması zor engeller gibi görünebilir. Bu durumda yakınlarımızdan, bir terapistten ya da bir destek grubundan yardım almak, yalnız olmadığımızı hissettirir ve korkularla başa çıkma gücümüzü artırır. Bazen sadece birisinin bizi dinlemesi ve desteklemesi bile korkunun yükünü hafifletebilir. Korkularımızdan hemen kurtulmak, çoğu zaman bir anda gerçekleşmesi beklenen bir şey gibi düşünülebilir. Ancak gerçek şu ki, korkular genellikle uzun süre birikmiş duygusal yüklerdir ve bunlarla başa çıkmak zaman alabilir.
Yine de, bazı yöntemler korkunun yoğunluğunu hızlıca hafifletebilir. İlk adım, korkuyu kabul etmek ve ona direnmemektir. Korkuyu yok etmeye çalışmak ya da ona karşı savaşmak, genellikle onu daha güçlü hale getirir. Korkuyu kabul etmek, onunla barış yapmak, bu duyguyu daha doğal bir şekilde yaşamanıza ve bu duygunun hayatınızda daha az yer kaplamasına yardımcı olur. Korkuyu kabul ettikten sonra, korkunun gerçekliği hakkında düşünmek önemlidir. Korkularımız sıklıkla geleceğe yönelik kaygılar ya da geçmişteki travmaların yansımasıdır. Korktuğumuz şeyin gerçekte ne kadar olası olduğunu sorgulamak, bu duyguyu daha yönetilebilir kılabilir. Korkularımızın çoğu, düşüncelerimizin abarttığı veya gerçeği çarpıttığı bir durumdan kaynaklanır. Korkuyu mantıklı bir şekilde analiz etmek, onun gücünü kırabilir. Bir diğer etkili yöntem, duygularımızla daha bilinçli bir şekilde ilgilenmektir. Korku bir duygu olarak bedende hissedilir ve bu duygunun etkilerini azaltmak için önce bedeninize odaklanabilirsiniz. Korku anında vücutta meydana gelen stres tepkilerini azaltmak için vücut farkındalığı geliştirmek, korkunun yoğunluğunu azaltabilir. Bedeninize derin nefesler aldırmak, kaslarınızı gevşetmek ya da hafifçe yoga yapmak gibi yöntemler, korkunun vücutta yarattığı gerginliğini ortadan kaldırabilir. Korkunun anında hafiflemesi için bir başka yöntem de, kendimize odaklanmaktan ziyade dış dünyaya dikkat vermek olabilir. Korku, genellikle içsel bir odaklanma sonucu büyür. Kafamızda sürekli olarak korktuğumuz şeyle ilgili düşünceler dönüp durur ve bu da korkunun büyümesine sebep olur. Dışarıda bir şeylere odaklanmak, doğa, insanlar, bir hobi gibi, bu düşünce döngüsünü kırarak korkunun etkisini geçici olarak da olsa hafifletebilir. Bu, zihinsel bir kaçış gibi görünse de, aslında beynin daha sağlıklı bir şekilde odaklanmasını sağlayarak korkunun büyümesini engeller. Bir başka strateji de korkularımızla yüzleşmektir. Genellikle korktuğumuz şeylere yaklaşmak ve onları tecrübe etmek, onları büyüten gizemi ortadan kaldırır. Bu, başlangıçta korkutucu olsa da, yavaş yavaş korku kaynağıyla tanışmak, zamanla ona olan tepkinizi azaltır. Örneğin, sosyal kaygı duyan birinin kalabalıkta küçük adımlarla bulunmaya başlaması, bu korkunun etkilerini zamanla düşürür. Her yüzleşme, korkunun gücünü biraz daha kırar. Korkularımızdan kurtulmanın en etkili yollarından biri de, zihinsel tekrar ve olumlu düşünme alışkanlıkları geliştirmektir. Korkular, genellikle zihnimizde negatif düşüncelerin tekrarı sonucu büyür. Bu yüzden, korkuyu zihinsel olarak yeniden çerçevelemek faydalı olabilir. Kendimize cesaret verici, rahatlatıcı veya mantıklı düşünceler söylemek, bu olumsuz döngüyü kırabilir. Olumlu bir iç ses, korkunun yıkıcı etkilerini azaltmada güçlü bir araçtır.
Bu aynı zamanda, korkulara karşı zihinsel dayanıklılık geliştirmemize yardımcı olur. Son olarak, korkularla başa çıkmak için çevremizdeki destek ağına da güvenebiliriz. Yakınlarımızla bu korkuları paylaşmak, yalnız olmadığımızı hissettirir ve bu da duygusal yükü hafifletir. Bir terapist ya da psikolog ile konuşmak, korkularımızı daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olabilir ve profesyonel bir bakış açısı, korkuyla başa çıkma stratejilerimizi daha sağlıklı hale getirebilir. Korkular, başkalarının desteğiyle daha kolay aşılabilir ve birlikte bu duyguyu yönetmek, korkunun etkisini zayıflatır. Korkulardan tamamen kurtulmak hemen mümkün olmasa da, bu adımlar bizi onlarla daha sağlıklı bir şekilde başa çıkabilecek bir duruma getirebilir. Korkuları yönetmek, onlardan kaçmak değil, onlarla yüzleşmeyi ve onları kabullenmeyi gerektirir. Korkularımızdan hemen kurtulmak, insanın zihinsel ve duygusal durumuna bağlı olarak karmaşık bir süreç olabilir. Ancak, korkuyu anında hafifletmek ve daha sağlıklı bir şekilde başa çıkabilmek için birkaç etkili yöntem vardır. İlk olarak, korkuyu doğru bir şekilde tanımlamak önemlidir. Korkunun kaynağını ve nedenini net bir şekilde anlamadan, ona karşı bir çözüm bulmak zordur. Korkular genellikle bilinçaltında gizli olan eski travmalardan, anksiyeteden ya da geleceğe dair belirsizlikten kaynaklanır. Bu yüzden korkuyu net bir şekilde tanımlamak, ona yaklaşımımızı daha sağlıklı bir şekilde şekillendirmemize yardımcı olabilir. Korkuyu anlamak, aynı zamanda o korkunun bizim üzerimizde nasıl bir güç oluşturduğunu fark etmek demektir. Korkular, genellikle büyütülen ve aşırı dramatize edilen düşüncelerin sonucudur. Bu düşünceleri sorgulamak ve mantıklı bir bakış açısıyla yeniden değerlendirmek, korkunun gücünü kırmak için güçlü bir adımdır. Bu noktada kendimize şu soruyu sormak faydalı olabilir. Bu korku ne kadar gerçekçi? Korkuların çoğu zaman abartıldığını görmek, onları daha kolay yönetilebilir hale getirebilir. Bir başka etkili yöntem, şimdiki anla bağ kurmaktır. Korku, genellikle geleceğe yönelik belirsizliklerden ya da geçmişte yaşanan olumsuz deneyimlerden beslenir. Ancak, mevcut anda kalmak, korkunun etkilerini zayıflatır. Şu anda nefes alıyorsanız, hayattaysanız ve sağlıklıysanız, korkuların çoğu sadece zihinsel projeksiyonlardır. Şimdiki anla bağlantıya geçmek, korkuyu zihinsel bir yansıma olarak görmek ve ona duygusal bağ kurmamaya çalışmak, korkuyu hızla etkisiz hale getirebilir. Meditasyon, mindfulness, şu anı farkındalıkla yaşama gibi uygulamalar, bu bağlantıyı kurmak için oldukça etkilidir. Korkularla başa çıkmanın bir diğer yolu, vücudumuzu sakinleştirmektir. Korku, vücutta genellikle fiziksel tepkilerle kendini gösterir.
Kalp atışları hızlanır, kaslar gerginleşir ve nefes alışverişi düzensizleşir. Bu fiziksel belirtileri kontrol altına almak, korkunun etkisini hızla azaltabilir. Derin nefes almak, kasları gevşetmek ve bedenin rahatlamasına izin vermek, korku anında sakinleşmemizi sağlar. Ayrıca, fiziksel aktivite de vücuda odaklanmayı ve korkuyu unutmayı sağlayabilir. Bir yürüyüşe çıkmak ya da birkaç dakika basit egzersizler yapmak, korkunun yoğunluğunu azaltabilir. Korkularımızla başa çıkarken, aynı zamanda kendimizi olumlu bir şekilde yeniden programlamak da önemli bir adımdır. Korku, zihnimizin olumsuz düşüncelerle sürekli meşgul olması sonucu büyür. Kendimizi sürekli olarak olumsuz sonuçlarla şartlandırmak, korkunun daha da büyümesine yol açar. Bu yüzden, olumlu bir dil kullanmak ve korkunun yerine çözüm odaklı düşünceler geliştirmek, korkularla başa çıkmayı kolaylaştırabilir. Korkuyla karşılaştığınızda, bunu yapabilirim ya da korkum beni engellemeyecek gibi cesaret verici düşüncelerle zihninizi yeniden yönlendirebilirsiniz. Bir başka önemli strateji, korkularla küçük adımlarla yüzleşmektir. Korkular, genellikle onlardan kaçıldıkça daha da büyür. Ancak, korktuğumuz şeyle yüzleşmek, onun gücünü kırmanın en etkili yoludur. Başlangıçta küçük ve kontrollü adımlarla korkunun kaynağına yaklaşmak, zamanla daha büyük korkularla başa çıkmayı mümkün kılar. Korkunun kaynağına küçük adımlarla yaklaşmak, bu durumun gerçekte düşündüğümüz kadar korkutucu olmadığını fark etmemizi sağlar. Korkularımızla başa çıkarken, unutulmaması gereken bir diğer önemli şey de, zaman zaman dışarıdan destek almaktır. Korkuları yalnız başına aşmaya çalışmak bazen zor olabilir. Yakın arkadaşlar, aile üyeleri veya bir terapist ile bu korkular üzerine konuşmak, onları daha sağlıklı bir şekilde işlememize yardımcı olabilir. Başkalarından destek almak, hem korkunun üzerindeki duygusal yükü hafifletir, hem de farklı bir bakış açısı sunarak korkuyla ilgili farkındalığımızı arttırır. Korkulardan kurtulmak tamamen mümkün olmasa da, onlarla başa çıkma konusunda daha güçlü ve özgüvenli bir hale gelmek mümkündür. Korkuları hızla ortadan kaldırmak her zaman kolay olmayabilir. Ancak doğru stratejilerle ve bilinçli bir çabayla korkularımızın hayatımız üzerindeki etkisini önemli ölçüde azaltabiliriz. Korkularımızdan hemen kurtulmak için hızlı bir çözüm arayışında olsak da, korkular çoğunlukla derinlere yerleşmiş ve zihinsel süreçlerimizi etkileyen duygular olduğu için bir anda yok olmaları pek mümkün değildir. Ancak onları hızlıca hafifletmek ve kontrol altına almak için uygulayabileceğimiz bazı pratik yöntemler vardır. İlk olarak, korkularımıza karşı dürüst olmak önemlidir. Çoğu zaman korkularımızı reddederiz.
Çünkü onlarla yüzleşmek istemeyiz. Ancak korkunun varlığını kabul etmek, onun üzerindeki gücümüzü artırır. Korkunun varlığını reddetmek ya da ona karşı savaşmak, sadece korkuyu daha da büyütür. Onu kabul etmek, bu duygunun geçici olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Bir diğer etkili yöntem, korkuya neden olan düşünceleri yeniden şekillendirmektir. Korkular genellikle zihnimizde olumsuz ve felaket senaryolarıyla büyür. Bu senaryoları sorgulamak, onları mantıklı bir şekilde değerlendirmek, korkunun gücünü kırabilir. Kendimize, bu gerçekten bu kadar kötü olabilir mi sorusunu sormak, korkularımızın büyüklüğünü küçültebilir. Zihnimizdeki olumsuz düşünceleri fark edip, yerine daha olumlu ve gerçekçi düşünceler koymak, korkunun etkisini hızla azaltır. Olumlu düşünce alışkanlıkları geliştirmek, korkuyla başa çıkma konusunda bizi güçlendirir. Bunun yanında, anksiyeteyi ve korkuyu anında hafifletmek için nefes alma tekniklerini kullanmak çok etkili olabilir. Korku genellikle bedensel bir stres cevabı yaratır. Kalp atışları hızlanır, nefesimiz düzensizleşir ve kaslarımız gerilir. Derin nefes almak, nefesi yavaşlatmak ve bilinçli olarak gevşemek, bu stres yanıtını yatıştırabilir. Nefes egzersizleri, sadece fiziksel rahatlama sağlamaz, aynı zamanda zihinsel olarak da sakinleşmemize yardımcı olur. Korkunun yoğun olduğu anlarda, derin nefes almak ve nefesinize odaklanmak, kaygıyı hızla hafifletebilir. Bir başka yaklaşım, korkularımızla yüzleşmek için küçük adımlar atmaktır. Korktuğumuz şeyle doğrudan yüzleşmek, onun üzerindeki gizemi ve korkuyu azaltır. Bu başlangıçta zorlayıcı olabilir. Ancak korkunun kaynağını adım adım keşfetmek, ona duyduğumuz korkuyu zamanla azaltır. Küçük ve kontrollü adımlarla korkunun kaynağına yaklaşmak, onu daha yönetilebilir kılar. Her yüzleşme, korkunun gücünü bir parça daha kırar. Örneğin, sosyal kaygısı olan birinin, sosyal ortamlarda küçük bir adım atması, zamanla bu korkuyu yenmesine yardımcı olabilir. Korkularla başa çıkarken, vücudumuzu rahatlatmak da büyük önem taşır. Korku, genellikle bedensel bir tepkidir ve bu bedensel gerilimi çözmek, korkuyu hafifletebilir. Basit gevşeme teknikleri, kas gevşetme egzersizleri veya yoga yapmak, vücutta biriken stres ve gerginliğini azaltabilir. Bu, korkunun fiziksel etkilerini ortadan kaldırır ve zihnimizi daha dingin bir hale getirir. Ayrıca, doğa yürüyüşleri veya hafif bir egzersiz yapmak da bu konuda çok faydalı olabilir. Fiziksel aktivite, hem vücudu hem de zihni rahatlatan güçlü bir araçtır. Korkuları hafifletmenin bir diğer önemli yolu, destek almaktır. Korkular genellikle yalnız başımıza aşmamız zor olan duygulardır.
Bu yüzden, yakın çevremizden ya da bir uzmandan destek almak, bu korkularla başa çıkmak için güçlü bir yardımcı olabilir. Korkularımızı bir başkasıyla paylaşmak, onları dışarıya çıkararak daha az güçlü hale getirmemize yardımcı olur. Bir terapist ile korkular üzerinde çalışmak, bu korkuları derinlemesine anlamamıza ve daha sağlıklı başa çıkma yöntemleri geliştirmemize olanak sağlar. Korkuları yönetebilmek için bir diğer etkili yöntem de, korkudan bağımsız olarak yaşamımıza devam etmektir. Korkular bazen bizi hareketsiz hale getirebilir ve yaşamın diğer alanlarından geri çekilmemize neden olabilir. Korkuya rağmen günlük yaşamımıza devam etmek, korkunun etkisini zamanla zayıflatır. Bu, korkulara karşı cesaret geliştirmemize yardımcı olur ve onları küçültür. Korkulara meydan okumak ve onlarla yüzleşmek, onları kontrol altına almanın en güçlü yollarından biridir. Korkularla başa çıkmak, zaman alabilen bir süreçtir. Ancak, yukarıda bahsedilen yöntemleri uygulamak, bu süreci hızlandırabilir ve korkularımızın hayatımız üzerindeki etkisini önemli ölçüde azaltabilir. Korkuyu kabullenmek, yeniden şekillendirmek, nefes almak ve küçük adımlarla yüzleşmek gibi stratejiler, korkunun bizim üzerimizdeki gücünü kırmamıza yardımcı olur. Korkularımıza karşı daha güçlü, cesaretli ve kontrollü bir şekilde yaklaşmak, onları yönetebilmenin anahtarıdır.